Bitch. Uçurumların eşiğinden döndüm çok kez. Moruk zirveyi ve en dibi gördüm çok kez. Geri döndürülmez hatalar yaptım çok kez. Çok kez. Yere düştüm.
Bu sarıyor lan. Abi çok şampanya ve iki ama mesela şey iyi. Mesela introvert'te biraz daha içine kapanıktı ve içinin derdini anlatıyordu ya böyle işte şöyle depresyondayım, böyle kötüyüm işte şan beni bu hale getirdi işte e, hep bunu istedim ama istediğim şey beni bu hale getirdi falan ama extrovert dışa vurdu. E, partiliyorum, eğleniyorum, şöyleyim böyleyim mesela. İkisinin zıttı mesela hem klipten hem şarkıdan falan yansıyor. Bence okeydi ama bunların işte arda arda olması hani şar- normal sırada dinliyorsan albümü introvert sonra üzgünsün sonra bir anda oh yeah oh yeah falan. Ya bence şampanyadan daha çok iyi bence de ya. Ee, her ne kadar böyle eğlenceli parça olsa da hani üç dakika yirmi bir saniye normal hani bildiğimiz eskiden eskiden alıştığımız falan şarkı uzunluğunda ve sözler de öyle bomboş işte şey falan değil. Ee, hem flow'un nakaratı, rhyme'ları falan hoş ve sarıyor da ya bir yerden sonra.
Vaktim yetmedi. Hayat beni asla tatmin etmedi.
Yemin ediyorum tüylerim diken oldu. Bak çok ciddi, çok ciddiyim ya. Abi nakara çok iyi. Bak çok ciddiyim, nakarat aşırı böyle aşırı akılda kalıyor. Ve abi özlemişim ya. Baksana böyle dertten tasadan bahseden şeyi. Özlemişim amına koyayım. Gözümden yaş gelecek bak, şakasız diyorum ha. İyi siker ha rapçilerinizi. Abi huzursuzum abi. Mükemmelliyetçiyim ama mükemmel değilim. Huzursuzum ve bunu anlatıyorum abi. İşte bu amına koyayım ya. Çok mutluyum, çok keyifliyim, çok vallahi e, favorim şimdi bu ama bilmiyorum daha. dört şarkı dinledik değil mi? Bir şey olan Protest vardı, Introvert vardı, Virüs vardı, Extrovert için dinledik. Bu dört aynen. Dinledik abi, devam. Notre Dame, Kozmos. Ya bu arada albüm kapağına falan laf ediyorlar da çok takmayın onları ya. Harbiden hani her kuşu siktiniz bile elek mi kaldı amına koyayım. Albüm kapağı yani kapak işte abi, güzel bence. E ne unfollow.
Edecek beni unfollow bitch.
Yüküm ağır oldum Notre Dame. Durmaz alışmadık Notre Dame. Bırakmam yıllarca mikrofon sizin umurumda yok. Masada var milyonlar, pastadan pay bile yoklar. Az adam kaldı orada.
Yılın albümü. Abi bitmesin albüm ya. Abi hep böyleyse bitmesin albüm ya. Abi Jack gel beni sik yani. Harbiden öyle böyle. Ne reaction vereceğimi bilmiyorum abi. Bu abi bak beat çok iyi. Feci özlemişim abi. Bak feci özlemişim lirik bir şey duymayı ya. Abi adamın rhyme'ı var liriklerinde eyvallah ama bu rhyme'ı yaparken flow'u da çok güzel akıyor beat'le beraber. Gram sırıtmıyor abi. Beat beni buraya atıyor. İşte lirikler bu tarafa götürüyor. Vokal şuraya alıyor falan abi. Çok zenciler gibi mi? Oh my god ne? Oh my god. Falan böyle yapıyorlar ya. Fav kesin ya. Bu bu işte aradığım ya. Damn. Diga. Damn. This guy, this guy changed Turkish music industry. This guy, this guy is the difference, you know? <laughs> Manifest gibi miydi bu? Manifest tepki veren bir tane siyahi abi var ya, şöyle çok ayağa kalkamayacağım, boxer'ım gözükür. Şöyle şöyle dans ediyor. Abi bak şimdi şöyle diyeyim. Introvert onda sekiz, Extrovert onda sekiz, Pirus Zaferi onda sekizdi galiba, tam hatırlamıyorum şu an. Mükemmelliyetçi onda on, bu onda on yani ya. Mani.
Hegemonya megalomani. Bu monogam Bu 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 pornografi tuhaf ve anormalim. Sebebi money. Money, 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 money. Sanki kazanıyor düşünceler
Ben daha yorum yapmıyorum ya. Abi ben harbiden ben yorum yapmıyorum ya. Abi bir şey diyeyim mi? Ee, ben de G-Side'dan iyi ya. Bu yani Ceg'in Bipolar albümü pembe G-Side'dan iyidir ya. Abi bak trapse trap eyvallah ama lirik. Flow'sa flow eyvallah ama lirik. Eğer hype'sa, eğer ruhsa, hisse eyvallah ama yine lirik yani. Çok iyi ya. Ben bilmiyorum ya. Ben sadece lirikleri de kotarmıyor Ceg bunu yaparken. Feci bir his veriyor. Ben feci eğlendim ya. E, yılın değil, son beş yılın demiyorum çok olur da son iki yılı falan da bence. Geçen sene en iyi albüm hangisiydi? Taycan çıktı değil mi geçen sene? Başka ne çıktı? Bilmiyorum ya. iki yılın da en iyi albümü.
Cemiyette kusur yok bu şöhretten beri. Patronlar rahatsızlık görmekten beni kurtardı çöplükte ölmekten beni. Beni dövmekten beter eden öğretmenlerim. Dediler bana olanaksız, sen hiçbir bok olamazsın. Demeseydin olamazdım.
Abi herkes de öyle ya. Diğerlerinde yok ama buna özel olarak yapmışlar çünkü çok duygusal. Burada e, Ceg'in eski parçaları eğer dinlediyseniz ki çoğunuz dinlemiştir zaten biliyorum. İşte onu döven öğretmeninden, sınıfta bir tane güç çocuk var onu dövüyor sürekli, ondan bahsediyor. İşte babasından, hani o bütün sorunlardan hater diye kastettiği sadece dinleyiciler falan değil. Hater diye kastettiği ona inanmayan herkes başından beri. Abi onlara falan göndermesi olsun, yemin ediyorum bir ara gözlerimle oldu. İnsan eninde sonunda kendinden bir şey buluyor yani. İşte gençliğinden, hayallerinden bahsediyor. Onun başarıya olan açlığından bahsediyor. Nakaratta aynı şekilde işte gözünde hiçbir şeydim. Ee, beni yenilmez hissettirdiniz falan diyor. İşte başarmıyor. Özellikle şu kısımlar falan mesela. Mesela karın deşiyorum cennet sebebi şiirsel. Hani bir ara karın deşerecekti ya bu ve sürekli şey yapıyorlardı. Karın deşerecek lan amına koyayım sen ne anlamıyor. İşte burada bunun şiirsel olduğundan falan bahsediyor. Yani sonuçta bu sanat yani bu çok. Bir de evet e, biri şey yazmıştı. Bu albümde bir sürü ismini bilmediğim prodüktör var diye. Abi prodların ismini bilmiyorsun. Bak yalan yok abi. Albümün şarkıları duyurulduğunda hani Kozmos düeti gördüm. Abi Kozmos evet iyidir falandır ama hani adamı çok duymuyoruz. Çok yüksek beklentim yok Kozmos'un şeyinden falan. Ben diyorum ki abi yılın albümü yapıyorsun. Biraz daha bilindik isim niye yok falan dedim yani ama hiç sırıtmamış. Hatta hani lafımı götüme soktu kanka. Kozmos olsun şey olsun. Şimdiye kadar yani bambaşka bir şekilde ilerliyor. Yani muhtemelen Eskişehir'deki agaları falandır ve bu da iyi bir şey mesela. Hani tamamen kendi çevresinden. Whitechapel müzik yani kendi etrafından çıkardı bunu. E sanki Amerika'da bir rapçi dinliyormuş gibi düşünün. İngilizce şekilde cidden hani hiç sırıtmıyor. Yani sözler İngilizce olsa harbiden öyle ya abi. Şu mesela şurası ee, manyak şeyin klibinde şeyle anlaş, şirketle anlaşmaya çalışıyordu falan. Eski gençliği abi çok iyi ya abi. Abi şey de diyeceğim, bak şey de diyeceğim, dört dakikalık şarkıda hiç sıkılmadım. Bir de her şarkı niyeyse ilk on saniye direkt sarıyor, tutuyor ve bırakmıyor şarkı sonuna kadar seni. Bırakmıyor yani abi, bağımlısı oluyorsun.
Olay ufkunda etkinleşiyor, kuvvetli çekimi karameli. Peri spagettileşiyor, moruk papusu bir kara delik. Uzayda Astronot gibi görüyorum geleceği astrolog gibi.
Not gibi. Abi ee, bence de şimdiye kadarki aralarında en zayıfı buydu ama hiç kötü değildi. Onda sekizden aşağı değil şarkı. Eğlenceli, sarıyor. Hoş böyle mesela birkaç tane akılda kalan kesin lirikler var. Ee, skip atılacak bir şarkı kesinlikle değil. Dans ediyorsun, kafa sallıyorsun, seni yakalıyor, lirikler hoş, hoşuna gidiyor. Mesela şey benim şey aklıma kaldı işte penisin spagettiye dönüşüyor. Kızı sanki kara delik falan. O muhabbet işte astronot gibi dünyada işte savaşlar şeyler var. Çok karışık çok şey. Ben siktirip gidiyorum amına koyayım uzay dünyanın sizin olsun falan vibe'ı. Ve tamamen o sırada chill'leyip eğleniyor, dans, dans ediyor. Müzik abi o vibe'ı falan da veriyor. Abi yapmış adam ya. Ne diyeyim amına koyayım yani. Abi hoş ya. Diğerlerine göre evet belki biraz weak kalıyor ama kesinlikle bu kıyaslandığı şarkılar diğerleri olduğu için ya. Aa.
Bırakacağım ağzında balzamik tadı. Bırakacağım ağzında acı bir tat ve bırakacağım ağzında wasabi tadı. Bir hedef gerek de yazabilmem için moruk ben kuralı yasayı tanımam yeniden takındım asabi tavır.
Yok ya abi. Abi de bu abi Allah aşkına bu kesitleri, bu film replikleri mi dizi mi artık ne, neyin repliği bilmiyorum da bunları nereden buluyor ya? Abi bu adam hep koyuyor bir yani bak şey de öyleydi ya. Gerçekleşebilir de falan da öyleydi abi. Ne yapıyorsun abi dayı sen ne yapıyorsun amına koyayım ya? Başkan bu direkt seks ya. Her parçası bak bu arada şimdiye kadar ki her şarkısında da kendinizden en az bir ya da iki kişi kesin buluyorsunuz ya. Hani illa var o bir yerde. Bir bahsettiği laf olur, bir e, genel şeyin şarkının konsepti olur falan. Kesin sizden bir şey var yani. Her parçada. Hiçbir şekilde abi evet ya falan deyip böyle kendini benimseyip falan yapıyorsun abi. Bu adam Allah ya. Abi God tier ya.
Hayalimi kovaladım anne.
Olamadım anne.
Doktor hakim olamadım anne ya.
Olamadım anne.
Olamadım avukat ve mimar. Bir mühendis olamadım anne ya.
Abi lirikler neyse daha sonra bakarız. Abi bu adam Trap Star, Trap God, Trap Lord artık ne diyorsanız ama iki yüz iki House hocam hoş geldiniz. yedi kişiyle raidiniz için teşekkür ederim. Nafyam sen de hoş geldin. Abi bunu ben Fero'yla bir tutmayın dayı ya. Tamam Fero'dur falandır. Müziği hoştur güzeldir ama yani. Abi yemin ediyorum şurada falan gözüm doldu. Yani çok ciddiyim. Albümde iki üç parçada benim gözüm doldu. Niye bilmiyorum. Fatih okuyorum oğlum, azacağız birazdan anladık. Devam.
Konuştum bilinç, çocuksu bilinçle.
Ne?
Edebiyat dersinde sonuçsuz sikiş. Hayalleri kuruyordum konuştum bilinçle.
Burada durduracağım, kusura bakmayın ama şunu yapmayan var mı ya Erkolar? Özellikle lisede bu yergenliğin böyle top, top tier zamanları, o sıkıcı derste kafada elli tane fantazili hayal kurmayan var mı ya chat? Ya bir tek ben miyim amına koyayım? Ya bir tek ben miyim o sapık adam? Abi abi yok, insanlara lütfen öğretmenlerinizle ilgili konuşmayın ya. Kafamda kafamda kuruyorduk abi hoşumuza giden hanımefendilerle. Abi İngilizcesi hocası hamile olmayan var mı amına koyayım harbiden ya? Bütün İngilizce öğretmenleri hamile zaten. Abi ya abi işte abi abi İşte bundan bahsediyorum. Bundan bahsediyorum. Çok işte çok iyi. Abi yok ya. Bambaşka bir seviye ya. Abi şurayı bir daha alabilir miyim? Güzel. Devam. Şarkı söz.
Açtı yoğunlaştı şarkı sözlerine. Açtı yüzüne baktım şaşkın gözlerime. Şarkı değil yarası yaşlı gözlerime. Sanırım fazla yoğunlaştım sözlerine. Açtı gözlerime artık sözlerine. Detayına inerek ulaştım gözlerine.
Abi yalan yok. Ben şarkı sözleri ismini duyduğumda eğlenceli bir şarkı duyacağız sandım. Çünkü ee, bu galiba manyak şeyde bir telefon konuşması vardı ya. Ya kanka onları şey yapalım. Ne şarkı sözleri mi? E, şarkı sözleri mi falan yapıyordu ya orada. Öyle taşak bir şey beklerken dedim ki yok. Yani direkt girişinden tutuşundan ki zaten şu kapak hani diğerlerin hepsinin şeyi böyleyken bunun böyle olması nedeni bu işte eski Orhan Gencebay falan ee, onların plak şeylerinin falan tarzında. Saygı duyduk abi. Bu respektten başka bir şey değil ya. Ay hırsız var değil mi? Aynen, eyvallah podcast. <laughs> Podcast oldu adamın adı. Eyvallah şey. Abi hani ağzımı açamadım. Yorum yapamadım yani. Eyvallah Ümidim. Yorum yapamadım. O kadar içten güzel ki. Bir dakika, Elif iyi yakalamış lan. Kendimi bulduğum şarkı sözlerine derken gene ondan bahsediyor olabilir mi? Çünkü Hırsız vardı şarkı sözleri aslında maddelerdi. Kendimi bulduğum şarkı sözlerinden derken maddelerde kendimi bulduğumu demek istiyor. Yoksa bir de aynı zamanda ee, oradaki dil yarası mıydı? O babasının ettiği şarkı. Onun şarkı sözlerini falan mı bahsediyor? Hani ikisine bir gönderme abi, çok iyi yakalamışsın herif. Bence ikisine bir gönderme var orada. Anlayana.
İçin Jack Charles Manson. Ben bir sosyopatım. Her şeyden üstündür benim egom. Ben bir sosyopatım. İçimde bir gram merhamet yok. Yok yok merhamet yok. Affetmek ve de af dilemek yok. Vicdanım yok, pişmanlık yok, suçluluk yok.
Öyle miydi ya? Pusulam bozuk ve atlasım kayık. Bilmiyorum, şanlı şerim. Belki benzer sözü vardır, emin değilim ama. Ben yorum yapmayı dördüncü şarkıda bıraktım neredeyse. Yani bir şarkıda çocukluk travmalarından bahsediyor, hissi veriyor, üzülüyorsun. Bir şarkıda sosyopat olduğundan, deli olduğundan, manyak olduğundan bahsediyor, hissi veriyor, hype'lanıyorsun. Bir şarkısında içiyorum, takılıyorum, eğleniyorum diyor. Sen de eğlenip çilleniyorsun. Hani hiçbirinde, birinde bile kanka ya o his bana geçmedi. E, şarkı mid bir şarkı, albümde olmasa da olurmuş ya da e, şarkı iyi ama o kadar da değil demediğim bir şarkı olmadı ya. Hepsi iyi yani, hepsi iyi. Bir tane bile
Haşarım, başardı bunu tek başına. Ve dönsem on sekiz yaşıma, her şeyi farklı yaşarım.
bomba. Abi Aspova olmasın ya, neyse. Ha ya ya abi durduramıyorum kendimi, durduramıyorum. Hani Aspova haterlığı demeyin. Aspava'yı zamanında beğenirdik evet de. Zaten son dönem çok kötüydü de. Depresyondan ediyorum istifa, istifra, kalmaktan sağ, depresyondan ediyorum. Yani Jack'in girdiği her verse'de girişten itibaren saran şarkılar Aspova ile birlikte yani Jack gelse de gitsem oldu yani.
Ağzımda sürekli nefes söylemi ve hasarlı seroton reseptörlerim.
Ve cidden her şeyi denedim moruk. Ödedim uğrunda bedelim moruk. Yok artık gerçek bir hedefim moruk. Sevmedim moruk, hayatı sevemedim moruk. Belki de seni de hayatta tutan şey.
Burası bin dokuz yüz seksen dört, bin dokuz yüz seksen altıda doğdum, tepemde göz. Çernobil'inde Karadeniz'imde bardağı çayımı demle dök epey erken ölürüm bence yaşamaktansa Türkiye'de erken öl. Psikotik seviye kuşağı TikTok'u güncelle gel. Çeteleş ve çök herkes FETÖ gelenek terör entegre göç. Hepsi versatil futbolcu yerliler ister gömeceğim sen de götele tekle rap ya da gidip Twitter'a ekle.
Şeho taşımış ya. Şeho bayağı ağır. Evet bence ilk Tımarhane'nin klibi buraya olurmuş da böyle de iki iyi bence yani hani görsel boşa gitmemiş olur. Pardon. No Skip. No Skip albüm devam ediyor. Şey güzel ya. Ee, niye Muharrem'e öyle dokundular bilmiyorum. Muharrem kraldır, Muharrem İnce ama.
Yeni bir albüm ve sonra turneler. Oh, rockstar gibi erken yaşta öleceğim muhtemel. Oh, rockstar gibi devamlı yoldayım, benim mega plan. Ey, rockstar gibi hissediyorum bir rockstar gibi ve hep cesurlar yazdı tarih.
Hadi be.
Ey, konuşan günah. Ey.
Abi
Bu ilk gerçek turneniz değil mi? Dikkatli olmanızı istiyorum.
okey ya. Abi vallahi billahi yani yorum yapacağım da şimdi size ne yorum yapabilirim ki, zaten benden iyi biliyorsunuz. Ve yani buna tepki de veremiyorum artık. Sabahtan beri o kadar güzel şeyler dinliyorum ki ne diyeceğimi de bilmiyorum. Ee, hep aynı yorum. Abi adamın ya hani flow'u çok iyi. Akıyor gidiyor yani. Güzel şeylerden bahsediyor. Harbi no skip albüm yapmak, bir de yirmi şarkının yirmisinin no skip olması bak. Son dönemlerde dinlediğim ben albümlere bakıyorum. Hani B-side var, G-side var. Ondan sonra e, Savana e, neydi ya Motive'nin albüm? Heh, Taycan ve iki falan var. Adam harbi özene özene. Biz bu albümü geçen sene bekliyorduk. Adam neredeyse yani albümü bir yıl falan erteledi. Hani sekiz e, ay falan erteledi. Hani Taycan falan güzeldi ama No Skip değildi. No Skip tek albüm hatırladım. Azur'un albüm bana No Skip değildi ama çoğu kişiye göre değişir bu. Ben çok güzeldi ama da mesela sekiz dokuz parça falandı. Yani yirmi parça koyup neredeyse yirmisinin de No Skip olması Aspavaylı olan hariç. Bu adam e, bilmiyorum ya. Romantik iyi canım zaten. Yani romantik atmıyorum ben. B-side ne skip mesela. <laughs>
Sobayla şimdi spada bir sauna ve solaryum moruk. Resmen hayatımı restore edip güne başlayacağım hacım pilates yogayla. Step aerobik, moruk kardiyo jogging anaerobik. Moruk alkolü bıraktım prime dönemime dek salsa dansı part time hobim. Eve dönüyorum Nike kolileriyle, benim için Nike.
Albüm B D S M tarzı her duygu var amına koyayım ya. Çok katılıyorum bu arada. Harbiden her şey var ya. Bir tane bile sıkan şey olmaz mı oğlum koskoca albümde? Çürümüş bahçeler, Doruk Ereşler. Abi şey beklerdim bu arada. Bir tane Taki düeti beklerdim yani şu albümde. Bildiğim kadarıyla zaten barıştılar bir süre önce. Yani bir Taki düeti beklerdik.
İsterdim konuşup bir iki tek adım. Mutsuzluk bulaşır sanki bir hep adım. Kerem Memati konuşmak düzeltmez ya da bir terapi. Bir anda psikotik ya da bir sedatif. Kafamın içinde her şey negatif.
Keşke bu şey.
Albüm boyunca zaten hani birkaç kere böyle göz dolması oldu, yaşandı eyvallah ama hani finalin bu şarkı olması yok ya, hani yapmayın ya. Ben bir alıp geliyorum. Abi şakası sadece bu eğlenceli şarkıların çıkıp bu bunların olduğu bir şey olmalı ya. Abi, albümün ismini falan laf ettiler de harbi bipolar ya. elli tane duygu değişimi yaşadık. Yılın albümü abi. Goat amına. Duygumu anlatamıyorum. Harbi deneyim ya. Harbi deneyim. Tüylerimi diken diken en son ne zaman dinlediğimi hatırlamıyorum. Şunu söyleyeyim, ben dinlerken beğenmem. Ya mid benim çok şey oluyor. Abi ne ara olduk lan o kadar. Normal şey abi ne ne çünkü yayında hep bir yandan chat'e e, bir şey oluyor. Diken oluyor üzerim. Ve bu etki benim odağımı bu albüm muazzam mükemmel harika değil. Yayın bilmiyorum ya. Şey buldum mükemmel olmayan. Yani o yüzden bunu açtım direkt. Her haliyle kanka muazzam. Ben ne yaşadım bilmiyorum ama ben bütün gün bunu kılana şey oluyor. Yok. Slow hariç dinlediğim en on beş kılmam ama film rap.